Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle yine zihnimiz ve bilinçaltımızla ilgili bir çalışma paylaşacağım. Zihnimizle bilinçaltımız uyumlu, ahenkli bir şekilde çalıştığında hayatımızda gerçeklikler yaşıyoruz. Tabii ki bu çocukluktan gelen bilinçaltı programı dediğimiz o e, olaylar silsilesinden oluşmuş olan o alanda biz bazen istem dışı, istek dışı bir takım e, durumlarla karşılaşıyoruz hayatımızda. Bu çalışmaların önemi de o bilinçaltı programı dediğimiz o bilgiler topluluğundan oluşan alandan bahsediyorum. Hayatımıza yansımasından bahsediyorum. Değiştirmek mümkün. Bu programı değiştirdiğimizde, ki bu çalışmaların hep amacı bu zaten. Yani birleştiğimiz nokta yeni bir program yüklemek. Ancak bilinçaltımıza bu programı tanıtmamız lazım. Orası bir geçit. Yani bilinçaltı sonsuz olasılıklar, nötr alana veya biz daha önceki videolarımızda paylaştığımız plazma alanına bir geçit. Oraya sadece his olarak girebiliriz. Yani his dediğimiz şey elektromanyetik alan. Sadece duygudan bahsetmiyorum bakın. His farklı bir şey. Düşünce ve duygudan, onların ikisinin uyumlu birleşmesinden oluşan alandan bahsediyorum. Çünkü e, bunlardan hep bahsediyoruz. Tekrar tazelemekte, yani bu bilgileri tazelemekte ben fayda görüyorum. Düşüncelerimiz elektriksel bir alan oluşturuyor. E, duygularımız ise manyetik bir alan oluşturuyor. İkisini kalpte birleştirdiniz ki e, biliyorsunuz hani kalpten istemek neden bu kadar güçlü? Çünkü elektromanyetik bir alan oluşturuyoruz. Ve ancak bu elektromanyetik alan sayesinde bu portal dediğimiz bilinçaltı geçidinden plazmaya etki edebiliyoruz. Ve etki ettiğimizde o hisse istinaden atom altı parçacıklar oluşup hayatımıza madde olarak, gerçeklik olarak akmaya başlıyor. Şimdi bu çalışmada zihnimizi, bilinçaltımızı aslında ters giden bu döngüyü değiştirmek. Tabii ki hayallerimiz olacak. Hayallerimiz her zaman var. Hayalsiz yaşanmıyor. Hep bir adım ileriye götürecek olan bu hayallerimiz sadece hayalde kalmasın. O yüzden bu açıklamayı yapma ihtiyacı duydum. Yani düşünce ve duyguyla o his oluşması gerekiyor. Ancak bilinçaltına böyle etki edebiliyoruz. Semboller diyoruz, sembollerden anlıyor ama sembol tek başına sadece bir düşünce, sembole duygu yüklerseniz, düşünce ve duyguyla birleştirirseniz o alanı ancak etki edebiliyorsunuz.
Yani bu bilinçaltı bir e, kapı olarak düşünün, kilitli. Oranın anahtarı hislerimiz. Ama olumlu ama olumsuz sonuç olarak o kapıyı açıyor. Şimdi e, bu çalışmayı yaptıracağım size. Bu çalışmanın önemli yanı, diğerlerinden farklı yanı, hep diyoruz ya hayallerimize odaklanalım, iyice belirleyelim, hissedelim ve orada olalım. Tamam, çok güzel. Bu çalışmanın daha etkili olmasının sebebi, hayallerimizi yaşadığımızda, şimdi ve burada bütün duyularımızda o ana girdiğimizde bilinçaltımız onu yaşadığımızı kabul ediyor. Sorgulamıyor. Herhangi bir etiket koymuyor. Olumlu, olumsuz, iyi, kötü, sıcak, soğuk hiçbir şekilde kutuplaştırmıyor. Ancak olduğu gibi kabul ediyor. Yani o anı şimdi mental olarak yaşadığınızda bilinçaltı diyor ki bu senin bir deneyimin. Yaşadı kabul ediyor. Şimdi bunu kullanmak çok önemli. Yani bilinçaltımızın mental olarak bizim e, hayal kurduğumuz o anı yaşadım kabul ediyorsa ben bunu nasıl biraz daha orada netleştiririm? Nasıl inancımı artırabilirim ki bilinçaltımda en kısa zamanda bu hayalimi benim gerçekliğim yapsın? İşte size püf noktası şimdi. Hackleme, kandırma, ikisini o çelişkiye düşürme çalışması bu. Hayallerimizi yaşadığımız an artık yaşadı kabul ettiğine göre biz de onu yaşadık kabul edip yeni bir hayal kuralım onun üzerinden. Yani şimdi ve burada ben hayalimi hissedebiliyorsam tüm duyularımla ve bilinçaltım bunu kabul ediyorsa benim bir deneyimim olarak e benim bir hayalim olmak zorunda. Yani benim o hayalimi artık garanti etmiş oluyorum. Bu iki aşamalı bir çalışma. Önce o anı çok iyi hissetmemiz lazım ki o portaldan bir geçelim ve yeni bir hayale odaklanalım. Aslında yeni hayale odaklanmamız bizim bir önce hayalimizi yaşadığımız anı da garanti ediyor. Ve en kısa sürede hayatımıza akmasını sağlıyor. Şimdi beraberce yapalım onu. Aslında çok eğlenceli bir çalışma. Ama dediğim gibi iki aşamalı ve sizin şu an neyse hayaliniz, onun üzerinden bir ikinci aşamayı da belirlemeniz gerekiyor. Yani hayalimin üstüne hayal gibi düşünün. Boyut içinde boyut gibi düşünün. Nasıl düşünüyorsanız. Hadi o zaman şimdi çalışmaya başlayalım. Gözlerimizi kapatıyoruz.
Her zaman olduğu gibi sakin, dingin, rahatsız edilmeyeceğimiz bir yerdeyiz. Sırtımız dik, oturarak tercih ediyoruz. Uzanarak da yapabilirsiniz, uyumamak şartıyla. Şimdi gözler kapandı ve derin bir nefes alıyoruz burnumuzdan. Ağzımızdan ağır ağır veriyoruz. Yani burnumuzdan aldığımız hızın iki katı daha ağır nefesimizi veriyoruz. Bunu yaparken tabii ki artık her videoda söylüyorum ama burada da söyleyeyim yeni katılan arkadaşlarımız için, karnımızı şişirerek alıyoruz nefesi. Hadi ikinci kez burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz, karnımızı şişirerek ağır ağır ağızdan dışarı veriyoruz. Üçüncü ve son kez burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Karnımızda tutuyoruz biraz, ağır ağır ağızdan dışarı veriyoruz. Şimdi gözlerimiz sürekli kapalı olacak. Hayalimiz, hedefimiz her neyse. Önce onu bir planlayalım, netleştirelim tekrar. Nedir olmak istediğiniz? Nedir yaşamak istediğiniz? Onu önce bir netleştirin. Dediğim gibi aynı anda bir iki dilek, bir iki hayale odaklanmayın lütfen. Tek bir hayal üzerinden hayatınızın hangi alanıyla ilgili ise bu e, hayal, hangisi daha önemliyse onun üzerinden yapalım. İyice netleştirin düşünce olarak. Şu an düşünce, yani elektriksel bir alan oluşturuyorsunuz. Şimdi bu düşünce başlı başına biliyorsunuz etkisiz ve ona duygu katmamız gerekir. Yani manyetik bir alanla oraya doğru eşleştirmemiz gerekiyor bu düşünceyi. Nasıl hissettiriyor size? Bu ikisinin birleşiminde bu hayaliniz şu anda tüm duyularınızla şimdi ve burada yaşamak nasıl hissettiriyor size? Gerçekten heyecan veriyor mu? O mutluluğu, o coşkuyu alabiliyor musunuz? Alamıyorsanız bu çalışmaları defalarca yapın. Tekrar tekrar yapın. Alacaksınızdır. Burada önemli nokta düşünce ve duygunun birleşimi. Kalpten hissediyor musunuz o anı? İçinizde bir ferahlama oluyor mu? Şimdi ve burada o anı yaşıyorsanız içiniz kıpır kıpır. Mutluluk, huzur tüm bedeninizi kaplamalı.
İşte tam da bu noktada bilinçaltımız şu an bunu yaşıyor olarak kabul ediyor. Yani hissettiğiniz her neyse onu yaşıyorsunuz olarak kabul ediyor. Fiziksel, mental onun için hiç önemli değil. Onun için önemli olan his. O elektromanyetik alan, o kapıyı açan. Ve şu an plazma düzeyi dediğimiz nötr enerji alanına etki ediyoruz. Ve orada bir hareketlenme başlıyor. Atom altı parçacıklar oluşmaya başlıyor sizin hislerinize istinaden. İşte tam da bu noktada yeni bir hayalimizi oluşturalım. Çünkü ben şu an bu hayali yaşıyorum ve yeni bir hayalim olmak zorunda. Bunun üzerinden ikinci aşamaya geçin. Onu belirleyin. Nedir ikinci bir aşamadaki hayaliniz? Hayalinize kavuştuğunuzda ikinci aşama olarak ne isterdiniz hayattan? Şimdi bu alana yavaş yavaş düşünce ve duyguyla etki edelim. Orada yeni bir his alanı oluşturalım. Biraz önce elde etmi-, elde etmiş olduğunuz o enerjiyi burada kullanalım. Hazır kendimizi iyi hissediyoruz. Enerjimiz yükselmiş ve bu enerjimizi yeni bir hayalimize doğru yönlendirelim. Şimdi tekrardan derin bir nefes alıp karnınızda tutun. Şimdi ve burada hayallerini gerçekleştirmiş kişi olarak ağızdan hızlı bir şekilde nefesi verip gözlerimizi açalım. Şimdi arkadaşlar, bu çalışmanın özelliği ilk hayalimizin artık öneminin olmaması. Ona artık bir beklenti, ona sahip değilmişim gibi yaklaşmamak. İşte bilinçaltımız bunu böyle kabul ediyor. Eğer bir hayali gerçekleştirmek istiyorsak o hayalin üzerinden yeni bir hayal daha kurmalıyız ki o bizim temelimiz olsun. Ve üstüne binamızı çıkalım. Hayal üzerine hayal, hayal üzerine hayal, böyle ilerleyelim. Bu gerçekten çok etkili bir çalışma. Ee, ama dediğim gibi alışkanlık her şey. Yani zihninizi kullanmak da bir alışkanlık. Ee, O anda bir şüphe gelmemeli, zihniniz devreye girmemeli. Ama eminim ki tekrar tekrar yaparak harika sonuçlar alacaksınız ve geri bildirimlerinizi hikayelerimizde paylaşacağız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.